Kripto Zirve kanalından herkese merhabalar. Daha fazla kripto paralar ile ilgili videolar için takipte kalın. Unification Vakfı, Shibarium hakkında Shiba Inu topluluğunu heyecanlandıran bir güncelleme paylaştı. İşletmeler için blok zinciri çözümleri sağlayıcısı olan Unification Foundation, yakın tarihli bir Medium blog yazısında, Shiba Inu'nun Layer iki ölçeklendirme çözümü olan Shibarium'un test ağının önümüzdeki birkaç ay içinde halka açık bir platformda piyasaya sürüleceğini duyurdu. Unification ekibi, Shibarium ağının geliştirilmesinde güçlü bir rol oynamaya devam ediyor, ekip arka planda çok sıkı çalışma olduğunu belirtiyor. Blockchain çözüm sağlayıcısı Unification'a göre, ağ testi ve cüzdanlar, blok gezginleri, token transfer köprüleri gibi tüm kullanıcı katılım araçlarının geliştirilmesi için kullanılacak olan Shibarium için ikinci özel alfa testnet'i dağıtma sürecinde olduğunu paylaştı. Tüm bu çalışmalar hazırlanıp uygulandıktan sonra, güvenilir test kullanıcılarına gönderilen bazı özel davetler olacak. Geri bildirim, genel beta testnet yayınlamadan önce ağın, araçlarını geliştirmek ve genişletmek için kullanılacak. Shiba Inu, proje çalışmalarına devam ediyor. Shiba Inu geliştiricileri, hem Ethereum hem de Shibarium üzerinde çalışacak S H I adlı algoritmik bir stablecoin geliştirmeyi planlıyor. S H I B, The Metaverse adlı çok konuşulan Metaverse projesinin ayrıntılarını açıklamaya başlayan Shiba Inu, Layer iki Shibarium ve S H I, Shiba Ecosystem Stablecoin gibi yeni uygulamalarla sürprizlerle dolu bir yıl olacağının sinyalini veriyor. Bu videoda yer alanlar yatırım tavsiyesi değildir.